Herkese merhaba, ben Şule. Bugün mutfağımda yine nefis bir tarif hazırlıyoruz. Kayseri yağlaması. Hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle 1 su bardağı ılık su, 1 paket instant mayayı karıştırıyoruz. Daha sonra 1 su bardağı ılık sütümüzü de ilave yapıyoruz. 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı tuzu da atıp karıştırmaya devam ediyoruz. Ben bu ölçüye göre 5 su bardağı un tam yetti. Sizlerin unun markasına göre değişiklik yapabilir. Güzelce hamurumuzu yoğuruyoruz. Kulak memesi kıvamına gelinceye kadar. Gördüğünüz gibi şu an kıvamı çok güzel. Daha sonra merdane veya oklava, siz nasıl isterseniz hamurlarımızı servis tabağı boyutunda olacak şekilde açmaya devam ediyoruz. Daha sonra pişen hamurları ben hepsini öncelikle tek tek açıp hepsini bir anda pişirmeye başladım. Gördüğünüz gibi benim bu ölçüme göre tam 23 adet hamur elde ettim. Bir yandan hamurlar piştikten sonra soğanları küp küp doğruyoruz. Ardından biberleri de küp küp doğruyoruz. Öncelikle kıymayı kavuruyoruz. Kıymayı kavurduktan sonra içerisine biberleri, soğanı ve domatesi, baharatları ilave ediyoruz. İç harcımız piştikten sonra pişen kıymaları önce sosumuza bandırıp her katına eşit dağılacak şekilde kıyma harcımızı sürüyoruz. Ben 22 adet hamurum çıkmıştı. Onları ikiye bölerek iki servis tabağı şeklinde hazırladım. En son üzerine süzme yoğurdu ve maydanoz ekleyip servise hazır ediyoruz. Yapan herkese afiyet olsun. Tarifim bu şekildeydi. Biz yerken çok sevdik. Sizler de deneyimledikten sonra yorum yapmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı umarım unutmazsınız. Sizleri seviyorum. Yanlışım olduysa da kusura bakmayın. İlk videom. Sizleri seviyorum.